Düşünürsek ne kadar yoğun bir gemi trafiği.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu, kruvaziyer turizminde ağustosta yılın en yoğun döneminin yaşandığını açıkladı. Geçen yılın aynı ayına göre %16,8 artış gösteren yolcu sayısı 357.646'ya ulaşarak tüm ağustos ayları içinde rekor kırdı. Denizcilik Genel Müdürlüğü verilerine göre limanlara uğrak yapan kruvaziyer gemi sayısı da %15,3 artışla 203 oldu. Böylece yılın en fazla seferi ağustosta gerçekleşti. Yılın ilk 8 ayında kruvaziyer gemi sayısı 878'e, yolcu sayısı ise 1.416.398'e çıktı. Geçen yılın aynı dönemine göre yolcu sayısında %18,4 artış yaşandı. Ağustos'ta en fazla yolcuyu ağırlayan Kuşadası Limanı oldu. 84 gemiyle 162.316 yolcuyu ağırlayan Kuşadası'nın 109.453 yolcuyla İstanbul ve 27.575 yolcuyla Bodrum izledi. Ocak-Ağustos döneminde de sıralama değişmedi. Kuşadası 400 gemi ve 679 bin yolcuyla liderliğini korurken İstanbul 168 gemiyle 410 bin yolcuya, Bodrum ise 76 gemiyle 95 milyon yolcuya ev sahipliği yaptı.